Donunu indirdi sandım.
Bugün Damla'nın elinden kek yiyeceğiz.
Bugün Spotify'da
Islak. Bize İsmail geldi. Merhaba İsmail.
İsmail kim lan?
Çakal olmak da değil yani.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yap.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum. İnsan yaşar unutur hep aynı. Onu sunma sakın.
Evet. Anda.
Ver oğlum müziği. Evet, kekleri götürüyoruz. Hadi bana yardım et. Hadi anneciğim yardım et.
Aynen aşkım. Biz de çok elit bir aileyiz.
İnşallah zehirlenmeyiz. Anneannemiz gelmiş misafir.
Ne oluyor lan? He?
Hayal Hanım birazcık hasta. Değil mi anneciğim? Neden yemeyeceksin? Yemeyeceksin mi kekini?
Buraya koyacaksın, buraya koyacaksın.
Ha, oraya koyduk, tamam.
Ben bunu içmem. Ben küçük bardak içerim.
Avradını sikeyim senin emi.
Bardağımı mı değiştirdi?
Bardağı ona döktüm usulcü.
Evet, Damla bardakları ayarlıyor.
Zirveden selam, durmak yok onu patlamaya. Zirveden selam. Zirveden selam. Durmak yok onu patlamaya devam.
Ver götüreyim. Oha, düşürürüm ben bunları.
Shit man.
Hüda nerede?
Ya.
Anneanneme çaydanlık şakası yapma videosu çekelim.
Hadi çekelim.
Dur! Dur!
Dur diyor sana ablam, dur.
Bir daha verdi. Kız bamya gibi o. Ben o kadar küfürleri kadar hı dedim ben tövbe
Uzun bakkala kadar uzun zannettin değil mi? Karnesi.
Dönem sıfır. Anneanne ilaçların düşüyor.
Maşallah.
Karnesi, annesi hepsi peki.
Maşallah maşallah paşama maşallah maşallah maşallah.
Çıkar. Evin reisi, evin.
Topalı de.
Behlül ne güzel yatıyorsun sen öyle Behlül.
Köpürtmeden katan adam kolayı köpürtmeden katar. Gerizekalı.
Anneanne, kekin görüntüsü feci kötü.
Gitti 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 gitti. Ne bağırıyorsun? Dur dur.
Bu bana
Hüda dur artık.